Merhabalar değerli kardeşlerim, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dolar T L analizi yapacağız. Analizimde çok önemli bir cümle söyleyeceğim. Kesinlikle hayat kurtarıcı olacaktır. Dinlemenizi tavsiye ederim. Arkadaşlar, yakın vadede olaya bakıldığında şunu belirtmek istiyorum. Yakın vadede satıcılar doların hakimiyetini eline almış görünüyor. Ne demek istediğimi anladınız az çok. Şimdi e, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan e, çıkıp dedi ki ben faizleri dedi e, tek haneli rakamlara düşürmek istiyorum dedi. Öyle değil mi? E, bu doları yükseltmek için, doların e, fitilini ateşlemek için güzel bir neden. E, dolar analizine başlamadan önce doları daha çok analiz edeceğiz. Şu şekilde. Arkadaşlar, Erdoğan'ın bu sözü doları yükseltmek için güzel bir neden oldu. Doların endeksine bakıldığında bir kanal hareketi vardı. Daha önce ben bunu analiz etmiştim. Ve kanal hareketinin e, ne tarafa gideceğini de şu seviyelerdeyken e, izlemiştim. Ve burada gözlerimin önünde sert bir şekilde kırdı ve düştü. E, yakın vadede bakıldığında yine şöyle en sevdiğim yardımcı aracım. Gel bakalım. Evet. Arkadaşlar, saatlik bazda dolar endeksine bakıldığında uyumsuzluk devreye geziyor. Yani dolar endeksini yukarıya doğru çevirmek için kafasına güzel bir neden. Dolar endeksinin bu düşüşü de ve satıcıların sürekli devreye girmesi de doları düşürmek için ayrı bir neden. Ee, şöyle tahvillere de geldiğimizde arkadaşlar, burada tahvillere e, teknik analiz yapmayacağız. Nedenini soracak olursanız tahviller teknik analizin sözünü dinlemiyor. Şu şekilde anlatayım. Tahvillere e, daha geçmiş dönemlere bakıldığında tahvillerde bakın buralarda yüzlerce yani e, formasyonlar çizebilirim. Ama tahvil e, söz dinlemiyor. Formasyonun, tekniğin sözünü dinlemiyor. Ya burada bir destek hattı varsa eğer, tamam mı? Yani bunca ihlali yapmanın bir mantığı, bir anlamı yok. Ne bileyim yani ben inanmıyorum tahviller tekniğe, teknik analize inanıyor. Ben inanmıyorum. Tahviller tekniğe inanmıyor. Ben tahvilleri nasıl analiz ediyorum onu da söyleyeyim. Gayet güzel bir e, çalışma. Arkadaşlar tahviller e, şu şekilde göstereyim. Ne yöne gidiyorsa o yöne ben tahvillerin vektörünü alırım. Şöyle yukarıdaki direnç hattının aşağıdaki destek hattına kadar o yöne aldım vektörünü. Yani tahviller şu yakın vadede bu yönde ilerliyor anlamında. Bu vektörünü aldım. Ok işaretinin belirttiği yöne doğru tahviller hareketini sürdürmeye devam edecek diye bir işaret koydum. Ve bundan sonraki dönemde zigzag hareketi yaparak e, ok işaretinin belirlediği, belirlendiği yöne doğru hareketini sürdürmüş arkadaşlar. Öyle değil mi? Heh. Sonra burada hareketi bozup kendisine bir arayış içerisine girmiş. Burada yine e, tahvillerin vektörünü aldığımda aynı şekilde tahviller aşağıya doğru e, ok işaretini gösteriyor ve aşağıya doğru e, sert şekilde düşmüş tahviller. Burada yine saçma sapan bir harekete girerek piyasa dengini bulduktan sonra şurada ayrı bir döneme girmiş. Tahviller bana sorulacak olursa tahviller bu şekilde analiz edilir. Tahvillerin buradaki vektörünü aldığımda ise şuradan alayım. Buradaki vektörünü aldığımda ise tahviller bu ok yönünde ilerlemeye devam edecek diye bir vektör alırız ve tahviller zikzak hareketi yaparak şu şekilde zikzak hareketi yaparak bu ok yönünde ilerlemeye devam eder ve etmiş. Şimdi aynı şekilde tahvilleri şu şekilde analiz etmeye kalktığımızda arkadaşlar bunun vektörünü aldığımızda yine anlamışsınızdır az çok. Şu şekilde vektörünü aldığımızda aşağıdaki destek ve yukarıdaki direnç hattına doğru vektörünü aldığımızda tahviller şu anda bu ok yönünde ilerliyor. Muhtemelen e, bunu bozmayacaktır ama teknik bu şekilde e, söylemiyor. Teknik e, bunun düşmesi gerektiğini söylüyor. Şöyle sevdiğim yardımcı aracıma bakıldığında teknik e, bunun aşağıya doğru kafasını çevirmiş düşmesi gerektiğini söylüyor. Zaten tahviller aşağıya doğru kafasını çevirmiş burada. Bu doların düşmesi için güzel bir neden. Eğer tahviller, çok fazla tahviller dedim. Tahviller ola ki tekniğin sözünü dinlerse yine bin beş yüz seviyelerine doğru geri çekilmesini ben bekliyorum açık konuşmak gerekirse. Ha dinlemezse mi? Dinlemezse ne olur? Yukarıda ayrı bir seviye var. Burası neresidir? bin sekiz yüz elli seviyesi. Bu seviyelere doğru bir atak gerçekleştirecektir. Eğer ki tekniğin sözünü dinlerse bin beş yüzlere doğru geri çekilir. Dinlemezse bin sekiz yüz ellilere gider arkadaşlar. Bu kesinlikle e, tahvil alanların elinin altındaki iş. Bu tekniğe bakmıyor. Yani istediğim kadar formasyon çizeyim. Tahviller e, formasyonun sözünü dinlemiyor. Tekniğin sözünü dinlemiyor. Zaten vektör çizmek, o hangi yöne gideceğini bu şekilde belirlemek e, en iyi analizdir bence. Analiz aklı da zaten bunu gerektirir arkadaşlar. Şimdi C D S'lere gelelim.
iki bin yirmiyi aratmıyor ama yine de C D S'ler yüksek arkadaşlar. Bu C D S'ler doları yukarıya çekmek için güzel bir sebep olacaktır. Yine Erdoğan da, Sayın Recep Tayyip Erdoğan da çıkıp faizleri tek haneli rakamlara düşüreceğim dedi. Ee, bu da bence doları bu sıkışması, bu sıkışmayı sağlayan bu, bu etkenlerdir. En büyük etkenler bunlardır arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi doların analizini yapalım. Arkadaşlar biz aslında doların analizini, hatta yüzde seksenini yaptık. Şimdi doların kendi grafiğine bakıyoruz. Arkadaşlar şöyle bir destek hattımız vardı. Şu okları da kaldıralım. Bu destek hattı burada bozuldu. Kırmızıyı da mı çizsek? Siyahla çizelim hadi bakalım. Şöyle bir direnç hattı karşımıza geldi. Daha yakın vadede olaya bakıldığında bu direnç hattı bize artık destek görevi görmeye başladı. Arkadaşlar burada onayını alıp geri dönen bir dolar T L görüyoruz. Ee, ne kadar onayını alıp geri dönse de tepesine satıcılar binmiş. Yani e, sekiz lira yirmi iki kuruş seviyesinden satıcılar devreye girmiş ve doları aşağıya çekmeyi başarmış. Arkadaşlar ben bunun analizini daha önceden yapmıştım. Buradan satıcılar devreye girmediği takdirde hızlı bir şekilde sekiz otuz beşe gideceğini e, şey yapmıştım. Bunun analizini yapmıştım. E, burada yine ayrı bir destek noktası var. Bu destek noktası da nereden geçiyor? Bunu da şu şekilde maviyle çizmek istiyorum. Biraz da kalın olsun. Önemli bir destek hattı. Şunu da şey yapalım, uzatalım. Kırmızı yapalım bunu da. Arkadaşlar mavi ve kırmızı kablo bir bomba gibi burada birikmiş. Burası sekiz lira on kuruş seviyesi, sekiz lira on bir kuruş seviyesi. Mavi ve kırmızı desteğin kesiştiği nokta. Bu noktaya işaretimi şöyle atayım ve attım. Arkadaşlar bu seviyenin altı bana göre e, hızlı bir şekilde yedi lira doksan sekiz kuruşa doğru çekilmesini sağlayacaktır. Piyasa ne ister bilemem. sekiz lira e, seviyesini belki yedirmeyebilir. Ama yedi doksan sekizin altına gittiği takdirde hızlı bir şekilde yedi yetmişleri de görebiliriz. yedi yetmişlerden alım yapılır mı? Kesinlikle parça alım yapmanızı tavsiye etmem. Tavsiye e, yasal suçtur arkadaşlar. Ben olsam yedi yetmişlerden güzel alımlar yapardım. yedi yetmişin altı zaten boşluk. yedi yetmişe gittiği gibi yedi yetmişin altını beklemeyin. yedi yetmişin altı boşluktur. yedi yetmişe geldiği takdirde buralardan güzel e, parça alımlar yapabilirsiniz. Yatırım tavsiyesi değildir. Bu benim kendi öngörümdür. Sonuç olarak dolar ne kadar yükselse e, satıcılar devreye giriyor. Tepesine biniyor doların ve e, düşen tepelerde dikkatlerden kaçmıyor.
Benim tavsiyem bana abone olup takipte kalın. Size anlık videolar atacağım. E, anlık bilgiler vereceğim. Şu anda dolar T L'de bir sıkışma görüyoruz. Sürekli alıcıların ve satıcıların devreye girdiği bir dönemdeyiz. Bu yatay seyir bittiği zaman, piyasa yerini bulduğu zaman daha iyi analizlerle karşınıza geleceğim. Ee, çayınız için keyfinize bakın. Abone olun, takipte kalın. Kimsenin sözüne itimat etmeyin. Uçacak, kaçacak diyenlere inanmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.